Başlıyorum. Başlıyorum. Hop. Yolda yürürken seni gördüklerinde karşılaştığın en ilginç tepki neydi? Kimsenin bilmediği garip bir takıntın var mı? E varsa da kimsenin bilmemesi lazım zaten. Abi kumar borcum var benim. sekiz bin T L karşılığı bir gencin tövbe etmesine vesile olur musunuz?
Çok iyi niyetlerle yazılmış ya.
Çok güzel giriş yapmış ya. Galerindeki en son fotoğraf. Bir özel gücün olsaydı ne olmasını isterdin? Ne isterdim biliyor musun? Fatih. Nedir bunlar?
Abi sosyal medyadan sana gelen yorumları topladık, mesajları topladık, D M'leri aldık.
Sorular falan var mı yoksa sadece?
Hepsi abi.
Karışık.
Karışık.
Kaç tane?
Bilmiyorum abi. Bayağı sormuşlar. Biz gene işlerinden eledik.
O zaman ben bunlara şimdi bakıp yorum mu yapacağım?
Bakıp cevap vereceksin, yorum yapacaksın abi aynen.
Cidden merak ediyorum. Başlıyorum. Başlıyorum. Hop. Babanızın videosunu izledim. Öyle bir babanın oğlu olmak gurur verici olmalı. Babanla yaşadığın en unutulmaz anın. <laughs> Dayak yemiştim. O aklıma geldi direkt. <laughs> Babamla unutamadığım en büyük anım nedir? Babamla unutamadığım anılar çok da. Hep avcılık aklıma geliyor ya. Çok ava giderdik. Ama bir istekliydik. Biz hani bazen böyle olur ya. Hadi ava gideceğiz ya baba ya. İşte ava mı gideceğiz? Hadi pikniğe gidelim baba, ben gelmek istemiyorum. Bizim mod öyle değildi. Yani sürekli böyle ya balığa giderdik ya ördek avına falan giderdik. Hatta gece giderdik böyle. Hep onlar aklıma geldi. Özellikle doğu tarafında babam görev yaptığında baraja giderdik veya gölete giderdik. Orada aynalı sazanları falan yakalardık ki balıkla ilgilenen arkadaşlar varsa aynalı sazanı falan bilirler. Öyle avcılık. Başka? Geliyor. Bir tane daha geldi. Yolda yürürken seni gördüklerinde karşılaştığın en ilginç tepki neydi? Şuydu. Aa, Fatih Yağcı. Kardeşim Fatih Yağcı değil. Osman Sungur. Değil kardeşim. Mehmet Yıldız abi. Değil dedim lan, bul dedi dedim. Abi sen kimdin ya dedi. <laughs> Ama bak bu da güzel bir şey, tamam mı? Hani adam ismini bilmiyor ama ne yaptım biliyor sonuçta. İzlemiş, feyzini almış. Anlatabildim ama isimler karışmış. Problem değil. Tutturamadı adam ya. <laughs> En sonunda bari bil yani ismini değil mi? Onu da bilemedi. Abi neydi söyle ya diyor. Evet, yolda karşılaştığım öyle bir durumdu yani. Ya kardeşim. Kimsenin bilmediği garip bir takıntım var mı? E varsa da kimsenin bilmemesi lazım zaten.
Söylemek istersen işte abi.
Bir abi sen söyle.
Hayır, söylemek istersen. Var canım, takıntılarım olmaz mı? Mesela odama girdiğim zaman diyelim ki bir çalışma yapacağım değil mi? Etraf eğer düzenli değilse yok yani, ne kitap okuyabilirim ne böyle hani e, bilgisayarda bir işim yok. İlk önce böyle etrafım böyle rahat olması lazım. Düzenli, tertipli görmem lazım ki oraya adapte olayım. En çok odamda, ofiste o sıkıntıyı çekiyorum. Bir de eğer ki sıralamayı iyi yapamazsam hemen bunalıyorum. Stres, başım ağrımaya başlıyor. En önem sırasından böyle işte başladığımda eğer ki araya bir şeyler karıştığı zaman inanılmaz böyle şey karıncalanma oluyor vücudumda. Yani ilk önce birini bitireceğim ki diğerine başlayabileyim. Böyle bir takıntım var. Artık bunu nasıl benim böyle aleyhimde kullanırsınız onu bilmiyorum.
Başlıyorum. Instagram D M'lerini hepsini tek tek okuyor musun? Hepsini okumuyorum. Çünkü buna vakit, imkan yetmez. Hatta şöyle bir şey hemen buradan bakalım mı? Dün akşam yoktu. Şu an yirmi üç tane istek var. Normalde hep bu artı doksan dokuz. Ama birkaç gün böyle yoğun çalıştı ekip, bitirdi. Ve şu an okunmayan o kadar çok var ki. Neden? Abi şimdi şöyle bir durum var. Benim sürekli bu başında oturmam lazım. Çünkü yazıyor. Mesela mesaj atmış bana, sabah atmış. Ben öğlen cevap veriyorum. Ondan sonra o da akşam tekrardan geri dönüş yapıyor. Benim onu takip etmem çok zor bir şey. Ha, arkadaşlarımızdan bana yardımcı olanlar var. Ben onların cevaplarını kontrol etmeye çalışıyorum genelde. Neden? Çünkü arkadaşımız dertlenmiş, bizi samimi görmüş. Ya iki sayfa, üç sayfa deftere yazsan, A dört kağıdına yazsan iki yüz sayfa tutacak olan bir mesaj atmış, derdini anlatmış. Şunu düşünüyorum, diyorum ki ya bu arkadaşımız bu kadar mesajı bizi samimi gördüğü için derdini anlatıyor bize. Ben de buna bir iki cümleyle karşılık veremem, değil mi? Yani onun derdine o şekilde yardımcı olmaya çalıştığımız oluyor. Hatta bazen telefon veriyoruz. Telefon iletişim hattını arıyorlar. Oradan sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Ama genelde ben böyle cevapları kontrol ediyorum. Ha, hususi cevap verdiğim çok var. Nasıl oluyor? Mesela bir boşluk anı oluyor. Yakalıyorum böyle oturduğumda. E bakıyorum böyle rastgele tıklıyorum. Onlara cevap vermeye çalışıyorum. Bazen öyle bir şey oluyor ki işte hemen bizim mesajlara bakan arkadaşa diyorum ki bakın diyorum bu arkadaşa verdiğiniz cevap bak yetersiz. Ben cevap versem üstüne iki tane farklı dil olmuş olacak. Sen buna cevap vermişsin. Üzerini böyle tamamla. Şu videoyu öner. Şöyle yap diye birbirimize yardımcı oluyoruz. Ama hepsini tek tek okumaya imkan yok.
Abi bu konuda sana çok hak veriyorum. Şimdi bu D M'leri, soruları hazırlarken ben de senin Instagram hesabına gelen sorulara baktım biraz.
Evet.
Abi acayip uzun gelmiş. Bir tanesi mesela hoşuma gitti, aldım. İlk başta abi şöyle mesaj yapmış. Demiş ki rüyamda Allah ile konuştuğumu gördüm abi demiş. Sonra abi sayfalarca uzun uzun rüyasını anlatmış. Ondan sonra bizim ekip herhalde artı doksan dokuz daha hani bu mesaja denk gelmemiş.
Evet.
Sonra abi cevap almadan tekrardan mesaj atmış. Öbür mesajı da şu abi, okey salonu açmamı tavsiye ediyor musunuz demiş. <laughs> Ama
Bak mesela ben bunu görmemişim.
<laughs> Bu da acayip cevap vermediniz diye herhalde ruh hali yüz seksen derece değişmiş.
Cevap verseydik bak ne güzel Cenab-ı Hak'la rüyasında görüşmüş. Ondan sonra okey salonu açmaya karar vermiş.
Okey salonu açmış.
Ve subhanallah ya Rabbi. Abi çok garip ya. Neler ne mesajlar geliyor ya. Her fıtratta insan bizi takip ediyor. Yani hepsi kardeşimiz. Soru soruyor. Şimdi bize çok böyle enteresan gelen sorular ona günlük hayatında her zaman karşılaştığı problemler. O yüzden bir şey diyemiyoruz ya. Ya okey salonu açabilir miyim? O iyi. Neler neler yani. Abi arabayı satacağım da arabanın şu kusuru var. Yani bunu söylemek istemiyorum. Bana bir taktik ver. Neler neler yani. O kadar samimi görüyor. Bize bir gününü anlatır mısın? Yediklerimi mi?
Sana kalmış abi.
<laughs> Yediklerim mi? Şimdi yediklerim değişiyor. Yediklerim diyorsan Yani böyle seyahatlerde ayrı, medresede olduğumuzda ayrı, evde olduğumuzda ayrı.
Yedikleri sana kaldı. Yedikleri
Ama en güzel seyahatler. Seyahate çıktığımız zaman hemen nasıl bak nasıl ağzı sulanıyor. Ya kardeşim sen de seyahate çıktık. Ne yedik yani? Tost yedik, kahve içtik, döner yedik, tatlı yedik. E daha ne yiyelim? Şimdi bir gününü anlatır mısın? Bir günümü anlatayım. Sabah uyanıyorum namaza. Namaz kıldıktan sonra işte kırk beş dakika kerahat e, çıkmasını bekliyorum. Yani namaz vakti çıktıktan sonra. O arada işte tesbihat, sonra Kur'an cevşen. Eğer çok yorgunsam ve o gün çok da yoğun değilsem sekize kadar, sekiz buçuğa kadar uyuyorum. Yani bu dediğim yaz aylarına geçerli. Çünkü kerahat vakti altı buçukta çıkıyor mesela. E, kışın ayrı. Kışın e, vakit sekiz buçukta çıkıyor. Uyuman imkansız. Ama tabii kahve şart. Hemen namaz kıldım, tesbihat, kahve içiyorum. Sonrasında okuma. Okumalarımı yapıyorum. Günlük işte yirmi yirmi beş sayfa okuma. Okumayı yaptıktan sonra okurken derinleşmem gereken yerleri zaten anlıyorum. Yani diyorum ki aa burası böyle hemen geçecek bir yer değil. Oraya bir işaret koyuyorum ama o yirmi sayfayı bitiriyorum. Bitirdikten sonra hemen günlük akşamdan yaptığım günlük yapılacaklara bakıyorum. Bir önem sırasını belirliyorum veya işte zorluk kolaylık. Onları halletmeye çalışıyorum. Yani kafamda gün içinde Risale-i Nur konusunda derinleşecekken beni meşgul edecek tüm olayları bitirmeye çalışıyorum. Onlar bittikten sonra tamam, kitabı açıyorum. İşte bir saat, iki saat, bazen üç saat Risale-i Nur derinleşmesi bu şekilde geçiyor. Sonra ben de insanım, uyuyorum. Böyle. Video çekimleri varsa video çekimleri, toplantılar varsa toplantılar. Her gün bunlar rutin. Bu şekilde devam ediyor yani. Bakalım bu ne? Selamünaleyküm. İri boy çoban köpeği ticareti yapmak caiz midir? Galiba süs köpeğinin caiz olduğunu <laughs> anlamış arkadaşımız. Ama iri boy çoban köpeğini düşünüyorum acaba olur mu diye. Fetva makamında değilim. Yani çok böyle fıkıh konusunda çok sorular geliyor. Ben fetva makamında olmadığım için sorularla İslamiyet'e yönlendiriyorum. Oraya bakabilirsin. Çok değerli hocalarımız var. Onların fetvalarına bakabilirsin. O bir ağır mesuliyet. O işin ehli olmak lazım. Ben de o makamda olmadığım için caiz midir, haram mıdır gibi meselelerde genelde yönlendiriyoruz. Senin yazın herhalde değil mi? İnci gibi ya. Hacım tembel adamların yazıları güzel olurmuş.
<laughs> Allah Allah. Bu algıyı yıkıyorum o zaman abi.
<laughs> Abi ben telefona oyun indirdim de sürekli oyun oynuyorum. İçinde yabancı kelimeler var. Kelimelerin içinde şirk olsa ben o oyunu oynadığım için dinden çıkmış olur muyum? Vallahi baba.
Abi bu kadar hassassan Allah'ını seversen neden oynuyorsun zaten ya?
Evet, bu kadar hassasiyet kelimelerin içinde şirk olsa ben o oyunu oynadığım için dinden çıkmış olur muyum? Yani dinden çıkmazsın ya ama tabii e, dimağına lekeler bırakır ya o tarz şeyler. Değil mi? Yani görseller, şu an mesela çocuk oyunlarına bakıyorsun, müstehcen görüntüler çok. Karakterlerin giyim kuşamları onlar bile etkiliyor yani. Değil mi? Orada evet yabancı anlamadığın ama yabancı dilde küfürler. E sonuçta ruh her dili bilir abi.
Anlar yani onu. Etkilenir oradan, anlatabildim mi? O yüzden e, dikkat etmek lazım ya. Bir de en önemlisi yani oyun, tabii bugün telefonla oyun indiren çoğunluk var. E şimdi buna ne diyeceksin? Mesela ben hiç oyun oynamıyorum ama bakıyorum mesela böyle çok arkadaşlarım telefonla oyun. Ben şuna şaşırıyorum yani oyun oyu oynayıp oynamamasından ziyade şu. Oyun oynayacak vakti nasıl buluyor bu arkadaş? Ben oradayım. Nasıl buna saatlerini veriyor? Ya çünkü adam bunu meziyetmiş gibi işte günde on beş saat, günde on saat oynuyorum diyor. Vallahi şaşırıyorum. Bravo. O da bir meziyet sonuçta yani. O da meziyet. Şimdi yaptığın mesleği yapmasan hangi mesleği yapmak isterdin? Abi çiftçi olurdum. Evet, hakikaten. Böyle bir çiftlik evim olsun. Orada koyunlarım, inek olsun böyle. Ama öyle koyunları gütme anlamında hani şey değil de o biraz zor olur idaresi. Hani böyle kendi haline tavuklarım, ekeyim, biçeyim, bu şekilde bir yaşam isterdim.
Biyologsun ya abi, hani ben biyoloji öğretmeni olursun falan hani düşünebileyim.
Yok, yok, hayır, hayır. Abi ben çiftçi olmak isterdim. Şehir yaşantısından nefret ediyorum. Ama vazife cihetiyle sevmek zorundayız. Zaten zor olan da o. İnşallah diyoruz yani Rabbim razı olur. Nefis istemiyor çünkü. Hakikaten şehir hayatını yok ya. Abi ben Bursa'ya taşınmayı düşünüyorum. Bana ev ve iş ayarlayabilir misiniz? Şundan herhalde çevremiz var, tanıyoruz, ediyoruz diye. İş konusunda kimseye referans olmuyorum. Bunu siz de biliyorsunuz. Çünkü neden? Şöyle bir durum oluyor. Serkan Aktaş'ı tanıyoruz. O da medresede. Onun önereceği adam da kendisi gibidir. Çünkü bizi nasıl görüyorsa önereceğim adamı da öyle görüyor. Çok kez böyle mahcup olma durumu oluyor. Bir kere böyle bir gol yedim ben yıllar önce. Belki yedi sekiz sene önce olmuştur bu olay. Ondan sonra bir daha yok. Kimsenin öyle iş vesaire durumlarına referans olamıyorum. Ayarlayamıyorum da. Çünkü beklentiler farklı oluyor. Anlatabildim mi? Evet. Bu videoya çok sevdiğiniz bir söz bırakır mısınız? Evet. Düşman istersen nefis yeter. Bana bu ya. Ben çünkü en zorlandığım konu bu. Kendimle e, kavga etmeyi çok istiyorum. Yani hakikaten bir de tavsiye istersen abi kendinizle kavga edeceksin. Başka bir şey değil. Kendinle kavga etmeyi öğreneceksin Fatih. Sürekli sürekli nefsinle savaş halinde olacaksın. Yani tekrar düşman istersen nefis yeter. Tavsiye de kendinizle sürekli kavga edin. Bir insanda tahammül edemediğin ve anında ilişkini kesmene neden olan şey nedir? Tembellik. Üstüne hiç konuşmam. Tembellik ve gayretsizlik. Ardından gayesizlik. Bu abi... Evet. Abi kumar borcum var benim. sekiz bin T L karşılığı bir gencin tövbe etmesine vesile olur musunuz?
Çok iyi niyetler yazılmış ya abi.
Çok güzel giriş yapmış ya.
Aynen.
Borcum var. Bir gencin tövbe etmesine vesile olur musunuz? Yani sekiz bin lirayı verirsen tövbe edeceğim. Bak benden kral Müslüman yok. Diyor yani bana fırsat verseler on numara namaz kılarım ama fırsat vermiyorlar.
Sen de mesela o yüz lirayı O yüz lira isteyenin mesela algısı nasıl?
<laughs>
Abi yüz lira versene be. Ama bu nasıl mesela abi bak ver tövbe edeceğim, vesile olacağım falan.
Evet. Demek yüz bin T L borcu olsa Kabe'ye imam olurum diyecek yani. Yani sekiz bin T L borcu ödemekten önce böyle bir günahtan kurtulma çabasına girmek lazım. Evet, borcunu öde elbette ama borcunu ödeyince oh be borcumu ödedim, kumar borcum bitti, bu bir rahatlık getirmemesi lazım. Bir de işlediğin günah var. Dünyevi cihetten evet kurtuluyorsun ama uhrevi cihetten çok büyük bir sıkıntı bekliyor seni. Bu haram sevdalar meselesinde de böyle aslında. Aşık olmuş, istenmeyen olaylar yaşamış, ayrılmışlar, elinde işte görüntüler var vesaire. Bu tarz şeyler çok mesajlarla geliyor Fatih. Bilmiyorum onlara denk geldiniz mi?
Çok gördük abi, almadık.
İyi ki dalmadınız. O zaman ben sadece şu noktayı, buraya bağdaşan noktayı söylemek istiyorum. Şöyle bir durum oluyor. Bizden yardım istiyor. Yardım isterken ileride işte ben nasıl evleneceğim? Evleneceğim kişiye ne diyeceğim? Bunun derdi Allah beni affeder mi? Böyle bir günaha girdim. Bundan nasıl kurtulurum? Derdinin üstünde oluyor. Evet, onu da dert edeceksin. Evet, o pişmanlığı yaşayacaksın. Ama önce Allah'a hesap verme kısmı. Diğer türlü dünyevi olarak o sıkıntı senin başından kalkınca sen o rahatlıkla tekrardan o günahlara girme yollarını bulabilirsin. Ama öncelikle bunun günah olduğu bilincine varıp Cenab-ı Hak'la o hesaplaşmayı yaşaman lazım senin. Değil mi? Evet. Burada da öyle. Kumarda da. Evet, borç ama öncesinde tövbeler. Geçmişten bugüne birini getirme şansın olsaydı bu kim olurdu? Şimdi hemen insanın aklına ne geliyor? İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veya sahabeler falan bu tarz. Bir yerde şey okumuştum. Ervah-ı tayyibe ile görüşme. Güzel ruhlarla, ervahla görüşme. Ben ayağıma çağırdım. Onlar geldiler. Ben de bu edepsizliktir diyor. Onlar ayağa çağrılmaz. Çalışırsın. Seyri sülükle sen onların yanına çıkarsın. Doğru mu? Ha, bu tarzda şimdi o aklıma o geldi. Hani onu söyleme şeyi. Yani biz o tarafıyla almayalım da hani geçmişten bugüne birini getirme şansın olsa bu kim olurdu? Ee, böyle yakın çevremden, akrabalarımdan, işte birinci derece akrabamdan, ailemden birini kaybetmediğim için herhalde yakınım vefat etmiş olsaydı derdim ki işte babam gelsin, annem gelsin, kardeşim, evladım. Böyle bir durum geçmişten bugüne birini getirme şansın olsaydı bu kim olurdu? Senin kim olurdu?
Ben Ebu Cehil'i getiririm abi. Islatıp ıslatıp döverdim abi.
Ha. Ebu Cehil'i getirirdin.
<laughs> Sabah akşam.
O zaman ben de Firavun'u getirirdim. Firavun.
Değil mi?
Bak kim büyük? Karun'u getirirdim. Alırdım bütün malını. Cukka. <laughs> Doğru mu? Karun'un kadar zenginlik. Of. Yolumuzu bulurduk be. Dağıtırdık. Ümmetin malı dağıtırdık. Değil mi? Öyle diyorsan ben de onu yapardım. Galerindeki en son fotoğraf. Halil Talha sabah okula giderken annesi bir reels hazırlıyordu.
Göster abi, görelim.
Hemen bakıyorum. Hangisine? Ona mı göstereyim?
Şuna gösterebilirsin abi.
Şöyle tıkladım hemen çünkü çok kısa.
Bana el sallıyor. Halil diyor orada arkadaşı da. Bu en son bu var. Evet ama okulu seviyor ya. Cumartesi sabah uyanıyor. Baba bugün okul tatili mi? Tatil edince üzülüyor. Pazar günü baba bugün okul tatili mi? Pazartesi babacığım hadi git dedik okula, öğretmenin seni bekliyor. Sevinerek gitti.
Yeni maceralar, yeni arkadaşlar.
Yeni macera, yeni arkadaşlar. Evet tamam. Başka? Herkesin hayatında kırılma noktaları vardır. Sizin kırılma noktanız neydi? Üniversitede ilk kırılma noktasını anlatıyorum ya, işte böyle Risale-i Nur'la tanışma evresi ama onun öncesi var. Yani çok kötü bir arkadaş ortamında kendi odamdayım. Daha üniversite ikinci sınıf. Valizimde abi köşe tarafındaki cepte seccade vardı. Seccadeyi almıştım, böyle gördüm. O seccadeyi gördüğüm zaman sabahında da perşembe günüydü. Cuma namazı. Cuma namazına gitmiştim. Yani onu unutmuyorum. Sonrasında hemen o arkadaş ortamından, o evden ayrılmıştım. Başka bir arkadaş ortamı bulmuştum. Serüven öyle başlamıştı. Ama o valizimdeki o seccade çok şeyler hatırlattı bana böyle. Elhamdülillah. Bu da buradan biline. Bir özel gücün olsaydı ne olmasını isterdin? Ne isterdim biliyor musun? Kur'an ve Risale-i Nur eserlerini şöyle sıkıp şırıngayla böyle o suyunu çekip dışarıda gördüğüme böyle kalbine tıs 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 basmak isterdim. Çünkü bazen onu istiyorum. Anladığım hakikati diyorum ki ya buna diyorum herkesin ihtiyacı var. Okuyorsun, aydınlanıyorsun, tamam mı? Diyorsun ki elhamdülillah ne güzel bir hakikat. Rabbime şükürler olsun diyorsun. Sonra bir çöküntü geliyor, diyorsun ki ama buna muhtaç binlerce insan var. Şu meseleyi televizyonlarda söylesek yani ne insanlar böyle kurtulurlar diyorsun ya, çaresiz kalıyorsun. O an diyorum ki hakikaten şu hakikaten böyle suyunu sıksan, hap yapsan, aşı, bu faydalı aşı. Aşı yapsan gidip böyle herkese bassan diyorum ya. Güzel bir güç. Ha, olur mu? Bitti. İnşallah bu kolaylıkta Münker Nekir geldiği zaman da rahat cevap veririz.
İnşallah.
Şimdi burada cevap verirken dümbelek çalarak böyle acaba orada öyle değil be. Ha? Keşke sorular böyle kolay olsa. Ya hoca durur mu? Yapıştırır cevabı.
Tamam böyle.
Bitti.